I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seat.
Yeni bölüme tekrardan merhaba dostlarım. Uzun Usta tekrardan karşınızdayım dostlarım. GTA 5 Online kalmaya devam ediyoruz. Bu sefer yanımda Kutay var. Kutay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir önceki bölümümüzde bayağı eğlenceli ve aksiyon dolu yaşamıştık. Füzeler füzeler böyle uçuşuyordu, önümüzden geçiyordu ve Kutay'ın efsane vuruşundan sonra, benim efsane vuruşumdan sonra kazanan Kutay olmuştu tabii ki de. Kamu kızının salaklığı. Bugün bir full deathmatch yapalım dedik. Kutay'la birlikte runners, koşucular sniper'lara karşı bakalım. Ben koşucu muyum yoksa Kutay mı koşucu? Nasıl olacak bilmiyorum dostlarım. 3 tane deathmatch yapacağız. İnşallah iyi olan kazanır diyorum. Hazırım ben kanki.
Ben de hazırım.
Salı günü de Kutay, Mert ve ben videolar gelecek arkadaşlar. O yüzden başka bir haritalar ve özel bir harita buldum arkadaşlar. Onun sürpriz olsun. Size salı günü çekeceğim. Salı günü sürpriz. Oo, ben koşucuyum. Sen de sniper'cısın ha. Acaba nereden vuracaksın? O da sıkıntılı. Kanka nesne düşürme yok. Direkt hani kafaya vurabiliyorsan kafaya vur. Hani nesne düşürme falan şey yok. Direkt kafaya vur yani, acıma.
Aa, silahlar aşağıdaymış. Ben üstte arıyorum.
Oho çok iyi. Biraz zamana ihtiyacım vardı. Allah razı olsun.
<laughs> Şimdi
Koşuyorduk kamu kızı. Durmadan koşuyordu. Şurada çelik yelek var. Acaba yukarılarda neler var? Çok merak ediyorum şu an. Kamu kızı. Ha, Mert'in Kutay'ın nerede olduğunu gördüm. Arkadaşlar şu an şu tepede.
bir de ben
Valla benim işime gelir kanka. <laughs> Sıkıntı yok.
yağmurlu ya bir de hava.
Aynen. Hayır, biraz zorlu olsun dedim. Koşuyorum şu anda. Hala yemedim hasar. İkinci kata çıktım. Oh çok iyi.
Bir şey diyeyim, ben seni hala arıyorum.
Üçüncü kattayım. Çok iyiyim. Devam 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 devam. Herkes yoruma Kutay, kör göz Kutay yazsın lütfen.
<laughs> Aa sen
Kanka daha yeni mi gördüm? Ben haritayı bitirdim ha.
Sen ta en aşağıdan başladın.
Evet, en aşağıdan yukarı da çıkıyorum işte.
Aa, gördüm.
Ah hele şükür. Sıktı ama kafamın üzerinden geçti. Of, kulağımı sıyırdı. Çuv etti böyle. Çuv. Devam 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 devam. Atma lan.
Haydi Kutay. Ben çıktım, bitti de harita bitti haydi.
Bir de benim sniper'ım kötü.
Ya yapacak bir şey yok. Yani. Ben de orada olacağım.
Ben aşağı <laughs> düştüm.
Öldüm. Ölme sakın lan. Ölme. Ya ölme ya. <laughs>
Bir dakika.
Evet, şimdi sniper benim. Bakalım nasıl olacak. Tam da sona gelmiştim ya. Şu kamçıyı ayarlayayım dostlar. Ses gelebilir.
<clears throat> Geldim. Bir telefona baktım hemen.
Okey, sıkıntı yok.
Oğlum
Ya keşke düşmeseydin ya. Niye düştün ya? Tam kafana roket atacaktım.
ne bileyim.
Cidden harbi gözükmüyormuş lan. Hak verdim şu an çocuğa. Ay ben de arkasını düşüyordum. Neredesin bakayım sen? Ha gördüm. Bak şimdi bak bak bak. İzleyin bak şimdi bak. Bak şimdi bak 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 bak. Hadi be.
Aa, kafamın üstünden geçti.
Ah vuramadım. Devam et. Ah vuramadım. Vuramadım. Allah Allah, vurulmuyor lan. Son bir mermi. Hadi be. <laughs> Sinirlendi Kutay. Ya mermiler var ya, hep yanından geçiyor veya kafanın üstünden geçiyor ya.
Evet, evet görüyorum.
Vurdum.
Aa, bir tane geldi.
Aynen. Bir tane daha vurdum.
Ah ya.
Hadi. Vurdum.
Aha.
Öldü ha. Şarjörü boşalttım üzerine.
Çok az canım kaldı, öleceğim.
Ah be. Tam çıkarken ha görüyorum. Tam çıkarken vuracağım lan. Vurdum. Öl artık, öl. Hileyi kapa Kutay. Hileyi kapa lütfen. Lan yaklaştı çocuk ya. Vurdum. Ya orada canlar var. Alıyor canları. Lan.
<laughs> Ya.
Vurduklarım boşa gidiyor şu an. Ah be, kafaya vuramadım. Kafaya vursam ölecek de. Ah! Ya çok kötü. Şu an var ya bayağı stres oldum ha. Hadi be. Vurdum. Patla işte bu be.
Lan. Aa.
Vareli vurdum. Vareli vurdum. Patladın. Çok iyiydi ya.
Şeyin içindeydim.
Evet, vareli patladı, sen de patladın.
O kadar vuruyor mu ya onun damage'i?
İki tane vurunca patladı direkt bu varil. Çok iyiydi ya. Bayağı aksiyonu. Bir de gözükmüyor harbi yani, böyle şey gibi gözüküyor. Tam kafaya denk getiriyor. Mermi şey direkt böyle gözünün önünden geçiyor mermi. 2 evet 2-0 arkadaşlar. 4 olan kazanır. Bakalım neler olacak. Bu Mert'te de oynanır mı? Mert'te arkadaşlar, bunun Mert'te de videosu gelir yani. Mert'te böyle tarz videoları seviyoruz. Hadi bakalım. İnşallah Mert Kutay HS atmaz da.
Büyük ihtimal atamam zaten.
Belli olmaz deyip de kafama füze atmışlığım var Kutay.
Ya.
Hatırlatırım. Hatırlatırım.
Şaka yapıyorsun ya.
Ya düştün mü? Çok iyisin.
Merdivenden atladım oradan. Anlayamıyorum karakteri ya.
<laughs> Ben de birinci bölüm karakter kamu kızını anlayamamıştım. Arkadaşlar bu roundda kazanırsam maç biter ve benim olur. Winner. Çıkın çıkın winner.
Ya adam beni için maç aldı ya.
<laughs> Harbi böyle çok maç al. Allah razı olsun Kutay. <laughs> Bu arada yukarıda arkadaşlar jet RPG'ler falan var. Bir de sniper'lar var gördüm. Tam Kutay ölürken havaya attığı için. Şimdi şu maçı da alayım da artık ikinci yarışa geçelim yani. İkinci bu ölüm maçına.
İnşallah bu sefer ben düşmem aşağı. Şöyle yavaş gideyim mi temkinli? Heh. Şunları alalım. Yukarı çıkalım. Neredesin bakayım? Aa, bayağı ilerlemişsin la bu sefer. Vurdum. Ah, sıkaladım. Hadi be. Ah. Bak bak bak, fake make de atıyor. Kral. Vurdum.
Ya, ya ikinci de geldi.
Vurdum. Vurdu. Hadi vuramadım. Ah, kıskaladım. Son bir mermi kafa hadi. Hadi be ya. Şaşırttı beni. Şimdi can manal canı yenilendi bakalım. Uf.
Aa, ondan geçti.
Çok güzel vurdum. Hadi hadi çık çık. Vurdum. Vuramadım. Vuramadım. Ah, nasıl olur la? Şanslı. Hadi be. Ya. Yağmur işi zorlaştırıyor.
O değil de memle dibimden geçiyor.
Harbi. Lan burada yukarıdaymışsın. Aa, ıskaladım. Çok ıskaladım ya.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Vurdum. Ama tabii can aldı ama ya. <laughs> Sonuncusu headshot arkadaşlar. Rezalım bu videoyu.
Uf, çok güzel HS attım.
Oha. Bir şey değil mi? Kafamda hissettim mermiyi.
Abi çok güzel. Benim işte kafanda hissediyorsun ya, dönüyor başım. Abi çok güzel aldım. Yavaş yavaş buraya veriyorum arkadaşlar. İzleyin burayı. Sen de videoda izlersin Kutay nasıl vurduğum. Bayağı güzel detaylı ya. Beğendim.
Hayır, bir de first person'da oynuyorum ya ben. Daha hızlı koşsun diye.
Ha, bayağı güzeldi ama. Ben de first person oynayamam GTA'ya. Başım dönüyor. Çift face, şey çift olunca first FPS'e. Başım dönüyor. Çok iyiydi ya. Üf, son anda HS attım. Canım full değil mi tamamen?
Canım yani evet full sayılır bu.
Ha, Kadir'e
Çok az bir şey gittiydi canım.
bu da şey bunu da 4 round yapayım. Yine 4 round olsun. Arabalarla galiba şey yapacağız. Ben bomba atarla birimiz öldürecek. Birimiz de arabalarla bir şey atmaya çalışacak galiba o. Tam emin değilim. Resimden görmüştüm. Bakalım ne olacak. Uf, bayağı iyiyim ya. Hem bu roket sahnesi hem bu çok iyiyim. Şu an benim elimde bomba atar var.
Bende de vardı, ne yapacağız şimdi anlamadım.
Ha, karşıdan karşıya bomba atarla mı oynayacağız? Ha.
Lan
Ne oldu ben anlamadım ki. <laughs> Bomba yanıma mı attın sen benim?
bilmiyorum. Az önce.
Çok saçma. Bilmiyorum, bomba geldi ben patladım. Nasıl oldu anlamadım.
Ben rastgele atıyordum öyle.
Ben de rastgele atıyordum. Neyse 1-0 devam. Bu ya biraz saçma olmuş yani. Ama zevkli mi? Şu an zevkli gibi. Bakalım. Bir de çok yakın doğmamız çok kötü ya. Biraz uzağa doğsak hani.
Yani evet biraz en azından biraz daha uğraşır.
Hmm, aynen. Şu GTA'nın yüklenmeleri beni öldürüyor arkadaşlar.
Harbiden.
Bak yine aynı yerde doğduk. Mesela dur.
Lan ne oldu?
Ben kendimi patlattım.
Aa,
Evet, önceki bölümün önceki yarışta şey vuruşta bu kadar güzel oynamamın cezasını çekiyorum şu an.
Çok yakın doğuyoruz birbirimize ya. Nasıl vuracağız ki?
Harbiden ya. Saçma birazcık.
Aynen. Buradan yapan kişinin ismini yapan kişiye söylüyorum. Yapacağın haritanın ta...
<laughs>
Hani ben şey zannettim arkadaşlar bunu ilk gördüğümde. Hani arabalarla gidiyorsun işte biz bomba atarla patlatıyoruz. Onu düşünmüştüm. Öyle değilmiş.
Ben de ben de.
Yani öyle olsa daha zevkli olurdu açıkçası.
Yani evet.
Baksana abi çok yakınız birbirimize ya.
Olay galiba şu teldeki şeyler var ya. Üç tane çizgi oradan geçirmek.
Ya handball oyun şey. Aa vurdum mesela. Ama nasıl vurdum bilmiyorum yani öylesine attım. <laughs> Şey mantığı galiba. Hani voleybolda filenin üzerine atarsın. Adam belki voleybolcuydu. Belki böyle bir şey yapmaya karar verdi ama yapacağın haritaya ta. Şu an 2-1. Bakalım nasıl olacak. Sanırım ben anladım nasıl vuracağım Kutay.
Ben daha çözemedim. <laughs> Rastgele atacağım bombaları.
Ben birazcık anlamış olabilirim. Ben deneyeceğim. Eğer o dediğim şey tutarsa nasıl öldüreceğimi buldum. Evet.
Ya
Buldum. Sen ben mi öldürdüm sen mi öldün?
ben öldüm.
Ha sen kendini öldürdün. Aynen kendini öldürmüşsün. Ben sen kendini öldürmüşsün.
Gördüm ki.
Bana kill saymadı. Ben anladım nasıl vuracağımızı. O telin tam telin üstüne atacaksın sürekli bu mermiyi. Patlayıcı mermiyi. İki round alan kazanır. Bakalım kim alacak. Ama bu haritayı beğenmedim ya. Biraz saçma olmuş.
Hadi Mert, Kutay ölmeye hazır mısın?
<laughs> Ya.
<laughs> Yani arkadaşlar tam içeri deliksiz sokmak vardır hani baskıda böyle kılçıksız sokar. Aynı şekilde bombayı oraya soktum yani. Ben mantığını anladım. Ama biraz saçma. Ama GTA arkadaşlar yüklenmesi uzun sürüyor. Salı günü de çok güzel bir yeni bir harita geliyor. Sürpriz tekrardan söyleyeyim. Yani diyeceksiniz ki bu haritanın oynanışı mı varmış diyeceksiniz yani. Bayağı sürpriz bir harita.
Allah.
Hadi son round alırsam kazanırım. İnşallah alırım.
Kesin alacaksın mantığı çözdün. Ben çözemedim daha. <laughs>
Bir tane mermi attım ha. Sadece ölüşünü izledim yani. Evet dostlarım. Bu maçı da kazandık. Şu anda 2'de 2 gidiyoruz. Bakalım 3'te 3 yapabilecek miyiz? Bu arada birçoğunuza söyleyeyim arkadaşlar. Benim ismim Mordor Cumo. Kanalımın ismi Mordor Cumo. Karakterim de işte adım da Mordor Cumo'ydu normalde ama N, M harfi olmadığı için yani Cum lafı olmadığı için Juno oldu. Onu da söyleyeyim. Yasak kelime yani. Cum lafı. Genellikle yasaklanmış bir kelime. Onu da araştırın ya niye yasaklanmış Cum. Sadece çeviriden bakın anlarsınız.
Artı 18 olduğu için.
Ya artı 18 değil. Herkeste olan bir şey ama yasak işte ne bileyim.
Anlamını biliyorum da.
Yani aynen. Bir hatadan dolayı tekrardan geldim. Bunu 3 round yapıyorum. Bazukacılar uçaklara karşı. Uçaklarda Besra sanırım. Hani bu sende olan uçak var ya herhalde ondandır.
Şu küçük olan mıydı? Öyle bir şey.
Galiba. Aynen. Hazır ver kank. Bu arada Kutay'ın karakteri içinde efsane güzel şeyler bekliyorum. Dövme. Yüzünde şey var, tarantula var Kutay. Onu çıkart. Buraya yuva yapmış. Normal bazuka mı? Ha, kitlenen bazukalar da var. Haberin olsun. Hem normal bazuka hem kitlenen bazuka. Kitlenen bazuka mı kullanalım, normal bazuka mı kullanalım?
İstediğini kullan.
Oo, iddialısın yani o zaman, değil mi? Gel bakalım. Nereden uçuyorsun? Aşağıda şu an.
La ya.
Harikasın Kutay. Harikasın. Yani ben burada oturayım, sen kendi kendini patlat ya.
Ben bir dakika bir şey söyleyeyim. Anlamadım. Kanadı değmedi oraya. Nasıl öldüm ben orada?
Görmediğim için yorumlayamıyorum. O seninle yani o vurduğun şeyle ikinizin arasında.
I see what you're wearing, there's nothing beneath it. Forgive me for staring.
O ikinizin arasında, benim alakamda değil. Telefon çalıyor, kusura bakmayın.
Sıkıntı yok.
Bakalım. Haydi Gate, haydi Gate. Yapabilirsin Gate, haydi. Uçakta da çok iyi değilim ya dostlar ben.
Hangisini kullanayım? Kitlenen mi?
İstediğini kullan. İstediğini kullan. Kitlenen olabilir ama sen bilirsin gerçi bu senin. Ha şeymiş lan bu. Akrobasi uçağı. Bu uçak çok yalpalanıyor.
O değil de kitlenen alamıyoruz galiba. Bakayım bir.
Alabiliyorum.
Yo. Ha, alınabiliyormuş, evet gördüm. Şöyle bir nereden çıktığını tespit edebilsem aslında. Ya neredesin? <laughs> Ha gördüm. Yok ya, imkanı yok bu şeyle yapmak. Normal RPG.
Lan geliyor.
Vallahi bunu normal RPG ile buranı helal olsun.
Ya bir az bir kapan amına koyayım. Arama şu an. Bir şey söyleyeyim, ben şu anda Live'de araya duyuyor ama nereye gittim lan ben?
Harbiden sen neredesin? Ha gördüm.
Ben görmüyorum şu an. Ay, sen neydisin?
İyi bilmiyorum. Sen şu dağa falan bir yere git. Aa gördüm. Şeyleri kırmızı ışık. Kırmızı yeşil yanıyor.
Ay gördüm. Selam canım. Uf uf uf, çok iyiyim şu an.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben seni bundan nasıl öldürmeyi düşünüyorum acaba? Çok merak ediyorum şu an.
Ne bileyim ya, kafam atacağım.
Allah. Araya şey çok yalpaladım uçağa. Direkt binaya girdim. Değişik.
O değil de ben kendimi öldürdüm yanlışlıkla.
Şu an zaten 1-1 ben kaybettim. Evet. Bakalım. Yani uçakta düşürmek çok zor. Hele hele bir de kilitlenen bazuka yani. Allah rızası için bu sefer kendini patlatma lütfen.
Tamam, patlatmam.
Dedi ve patladı. Boom.
<laughs>
Bir tanesi gönderdim. İşte bu. Aa, nasıl patlamadın? Ha, patlamış. Tam popondan bir tane vurmuşum. O da vurdu. Patlamayacaksın mı artık? Hani.
Ben uçağı kontrol edemiyorum şu an.
Vallahi gel gel. İki tane bazuka yedin hani. Of, bir tane daha. Bir tane daha. Artık öldün. E işte bu.
Ya de. Bu ne oğlum, ben kaçamıyorum.
Bence şöyle yapalım. Bence şöyle yapalım Kutay. Patlı şey kullanalım. Kitlenen füze değil de normal füze kullanalım çünkü çok adil olmuyor.
Hayır, şey sıkıntı. Hani ne uçakla kaçılmıyor.
Ben ya kaçılıyor da zor. İstersen normal bazuka kullanalım. Hani tamam, normal bazuka kullanıyoruz.
Ha, olabilir.
Ya bir de bunun sniper'ı vardı arkadaşlar. Onu değil, aslında onu alacaktım da yani ebesinin nikahı yani hani o çok zor olurdu, o yüzden onu almadım. İsterseniz alırım yani. Bulabilirsem tekrardan alırım. Bir de bu kullandığım uçaklar işte gösteri uçakları çok yalpalanıyor. Yani diğer normal uçaklar gibi değil. Ben yine bu Sprank'ı alacağım. Geliyorum Kutay, hazır mısın?
Hazırım da sen neredesin? Heh.
Os os os. Kendini mi patlattın?
Evet.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu beklemiyordum.
<laughs>
Yani benim amacım seni kanala takıp düşürmekti de yani onu beklemiyordum. <laughs> Bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, Kutay'ın şansı devam ediyor. Zaten kazanan ben olduğu için direkt videoyu bitireceğim. Bir sonraki görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı da videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım.